İşte Istanbul, yorgun şehir. İşte canından bezmiş boğaz vapurları, kederli tramvaylar ve Galata Köprüsü'nden telaşlı insanlar geçmektedir. Bir gizli sevinç mahzun göz bebeklerimde, eriyen bir sükûn kaldırımlarda adım adım. İşte Istanbul, Istanbul dedim de seni hatırladım. Balıkçı tepsilerinde gümüş balıkları, tekir, barbunya, canım uskumru, levrek. İşte Istanbul, kulaklarımda bir derin uğultu hiç bitmeyecek. Karşıda Kız Kulesi, gözleri yaşlı bir kadın gibi ve minareler çaresizliğimizi haykırmakta Allah'a. Caddelerinde başım dönüyordu, gecelerinde ağladım. Istanbul o büyük şehir, o mahzun şehir. Istanbul dedim de seni hatırladım. Boğaz içinden bir vapur geçer, benim aklımdan senin gözlerin geçiyordu. Bebek dediler, indim. Nereye baksam denizdi, mavi mavi bir hüzündü ayaklarımın altında. İşte Istanbul, Haliç, Çiçek Pasajı, Beyoğlu. Beyoğlu'nun daracık sokaklarında seni aradım. İçim ürpertilerle dolu, amansız korkularla. Istanbul dedim de seni hatırladım.
Ben hala o günleri
İşte Istanbul, yorgun şehir. İşte canından bezmiş boğaz vapurları, kederli tramvaylar ve Galata Köprüsü'nden telaşlı insanlar geçmektedir. Bir gizli sevinç mahzun göz bebeklerimde, eriyen bir sükûn kaldırımlarda adım adım. İşte Istanbul, Istanbul dedim de seni hatırladım. Balıkçı tepsilerinde gümüş balıkları, tekir, barbunya, canım uskumru, levrek. İşte Istanbul, kulaklarımda bir derin uğultu hiç bitmeyecek. Karşıda Kız Kulesi, gözleri yaşlı bir kadın gibi ve minareler çaresizliğimizi haykırmakta Allah'a.
Caddelerinde başım dönüyordu, gecelerinde ağladım. Istanbul o büyük şehir, o mahzun şehir. Istanbul dedim de seni hatırladım. Boğaz içinden bir vapur geçer, benim aklımdan senin gözlerin geçiyordu. Bebek dediler, indim. Nereye baksam denizdi, mavi mavi bir hüzündü ayaklarımın altında. İşte Istanbul.